Merhaba askerler ve lordiçeler. Bugün sizinle e-okul notlarıma bakacağız arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum fakat e-okul notlarım aşırı izleniyor. Çünkü Türkiye'deki herhalde en iyi e-okul notlarına sahip olan kişi benim. O kadar güzel notlarım var ki matematik yüz, dil anlatım yüz, İngilizce yüz, Almanca yüz, din kültürü yüz, fen dersim yüz. Pardon, bizde fen dersi yok ama olsaydı o da yüz olurdu. Derslerim bu şekilde iyi gitmeye devam ederse ileride böyle YouTuber'lığı bırakıp böyle Cumhurbaşkanı bile olabilirim diyebilseydim keşke, fakat öyle değil. Matematik iki, dil anlatım iki buçuk, din kültürü kopya, yabancı dil girmedi. İkinci yabancı dil sıfır. Sıfır almayı nasıl başardım bilmiyorum ama almışım. Şimdi biliyorsunuz ki ben bir ara YouTube yüzünden sınıfta kaldım adında bir tane video çekmiştim. Evet arkadaşlar, gerçekten sınıfta kalıyorum yani. Devamsızlığım geçtiği için sınıfta kalıyordum. Annemle gittik işte müdüre dilekçe vesaire şeyler verdik. Cuma günü belli olacak. Yani yarın karneleri alacağız. Bu videoya güzel bir like patlaması gelirse okul vlogu çekelim. Hani şöyle artı yirmi bin like. Her zaman klasik istediğim like sayısı, fazla bir şey istemiyorum. yirmi bin like. Her seferinde de geliyor. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ama bu videoya sahur vaktine kadar artı yirmi bin like gelirse okul vlogu çekeceğim. Askerler ve lordiçeler şu anda alt taraftan lordunuz için videoyu bir saniye ayırıp parmak atmayı unutmayın. Like atarsanız lordunuz mutluluktan havaya uçar ve düşer. Lordunuzun düşmesini istemiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video sizlerden en az artı yirmi bin like bekliyorum. Şimdi size e-okul notlarımı göstereceğim fakat hani göstermeden önce sizlere uyarayım. Hani e-okul notlarım kesinlikle düşük, yani bayağı bir düşük. Fakat ortalama ile geçiyorum, yani ortalamam iyi. Ve ben bu notların hepsini hani hiçbir sınava çalışmadan yaptım. Zaten YouTube ile ilgilendiğim için sınavlara çalışmaya vaktim olmuyor. Yani o an bir sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun. Hani kopya veren yok ise böyle bir yukarıya bakıyorsun, böyle bir hani bir şeyler bekliyorsun böyle. O da yok ise sıfır alıyorsun. Zaten aldım. Şimdi Google'ı açıyoruz. Arama kısmına e-okul yazıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı E-okul Yönetim Bilgi Sistemi. Gir. Aa çok güzel geldi lan, çok kolay. bir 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 sekiz yüz otuz bir. Giriş. Evet, bu sorunun cevabını bilmiyorum. Çık. Evet, yine bu sorunun cevabını bilmiyorum. Tekrar. Öğrenci nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir? Tokat. Şimdi alt taraftan en çirkin çocuğu seçiyoruz. Tabi seçmesi o kadar zor değil burada. Tamam. Arkadaşlar bugün saat tam on bir buçukta Twitch üzerinden canlı yayında olacağım. Gerçekten yine çok eğlenceli bir yayın olacak. Hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri bulabilirsiniz. Mutlaka gelin yani. Okul hakkında, karneler hakkında, karneleriniz hakkında konuşacağız. Ve oyun oynayacağız. E, karışık böyle güzel bir yayın olacak. Hepinizi bekliyorum. Bu arada e-okulumu açtım görmüş olduğunuz gibi. Bu birinci dönem notlarıma bakalım isterseniz. Hani buraya baktığınızda böyle gözünüze çarpan bir şey yok. Yani normal gözüküyor. Buradan gözünüze çarpacak olan bir ders not varsa on iki almışım dil anlatımdan. Bir de Türk Edebiyatı'ndan beş almışım. Bir de matematik on yirmiden. Matematiği boş verin. Matematiğim zaten hep düşüktü benim. Bu görmüş olduğunuz notları arkadaşlar hiçbir sınava çalışmadan aldım ve bunun not ortalamasının toplamı altmış mı altmış beş mi öyle bir şeydi.
Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an öyle bir kopya çekme yöntemi biliyorum ki Türkiye'de kimse bilmiyor. Hani internette vesaire yok. Eğer bu videoya sahura kadar artı yirmi bin like gelirse bu taktiği sizlerle paylaşacağım. Ve yarın okul vlogu yapacağım. Eğer artı yirmi bin like gelirse taktiğimi sizlerle paylaşacağım. Sizler de artık benim gibi böyle hiçbir dersinize çalışmadan sınıfı geçebileceksiniz. Normalde biliyorsunuz ki kopya çekmek kötü bir şey, cidden kötü bir şey. Fakat benim ders çalışmaya vaktim olmadığı için mecburen kopya çekiyorum. Ve hani açık açık söylüyorum, bu ders notlarının hepsi kopya çekilerekten alınmıştır. Yakalanmadığınız sürece sorun yok ama eğer yakalanırsanız sınav ortasında sıkıntı çıkar. Disiplin, K, sıfır, öyle notlar girerler ve uzaklaştırma vesaire de alabilirsiniz. Hani kötü bir şey. Şimdi bu birinci döneme bakıyorsunuz. Böyle gözünüze çarpan pek bir şey yok işte. Ne var? Dil anlatım on iki, matematik on, yirmi sekiz, Türk Edebiyatı beş, on altı. Yani bunlar gözünüze çarpıyor. Neyse her şeyi anlatacağım şimdi sizlere. Türk Edebiyatı'ndan beş almamın sebebi sınavda kopya çekiyordum. Yakalanmıştım. Hocaya gittim işte hocam kusura bakmayın falan dedim. Böyle kendimi affettirdim birazcık, özür diledim ve hoca K girmek yerine beş girdi. İkinci sınavda ise onun sınavı olduğu için kopya çekmedim. Korktum hani. O yüzden kendi bileğim hakkıyla gece gündüz çalıştım ve on altı aldım. Zaten kopya çektiğim sınavları görebilirsiniz. Bak birinci sınav otuz dört, ikinci sınav yetmiş iki, elli bir, yetmiş dört, altmış sekiz, burada kopya çekmemişim yirmi beş, on sekiz, yetmiş iki. Yani böyle bir yükselme olamaz. on iki, kırk, yetmiş dört, otuz altı, on, yirmi sekiz. Evet bak bu sınavdan kopya çektim. Hani matematikten en fazla bu kadar kopya çekebiliyorsunuz çünkü işlemler çok uzundu. Yazamadım hepsini. yirmi sekiz aldım. Ama şu on puanı kendi hakkımla almıştım. elli iki, seksen. Yani kopya çekilen dersler belli zaten. Alt tarafa geçeceğim. Orayı gördüğünüzde böyle diyeceksiniz ki Murat abi ne yaptın? Murat ne yaptın? Lord ne yaptın? Bu notlar ne? Bunlar ne? Sen bunları almayı nasıl başardın? İstesem alamayacağım notları aldım çünkü. Dil anlatım iki. Din kültürü kopya. Yabancı dil sıfır. Matematik iki. sekiz. Yabancı dil girmedi. Fakat bu notlara rağmen sınıfı geçiyorum. Bir de ortalamam elli beş yani. Ona rağmen sınıftan geçiyorum. Hani beş puanda fark atmışım. Ders notlarımın bu kadar düşük olmasının sebebi ne diye soracak olursanız YouTube arkadaşlar. Sonuçta ben günlük olarak video yüklüyorum ve bu aralar Twitch'te canlı yayına başladım. Günde dört saat canlı yayın yapıyorum. Geri kalan tüm zamanımı da zaten YouTube'a ayırıyorum. Hani ders çalışmaya vaktim olmuyor. Bu emeğimin karşılığını alıyor muyum? Alıyorum tabii ki. Şu anda ben bakın bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Türkiye'nin en iyi YouTube kitlesine sahibim. Gerçekten o kadar efsanesiniz ki bunu rahatça söyleyebiliyorum. Hani aldığımız like sayıları, aramıza katılan günlük kişi sayısı. Bakın burası Türkiye'nin en iyi yüz kanalını gösteriyor, tamam mı? Türkiye'de binlerce, yüz binlerce kanal var. Fakat biz yetmiş birinci sıradayız ve hani bu videoyu izleyen tüm lordiçeler, askerler, sizlere gerçekten çok teşekkür ederim beni buralara kadar getirdiğiniz için. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Hani bir milyon olacağız, iki milyon olacağız. İnşallah bugünleri de görürüz. Ama cidden hani şu anda bulunduğum noktaya beni getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de günlük olarak video yükleyeceğim, canlı yayın açacağım. Hani biliyorsunuz sadece video yükleyebilmek için tatile gitmedim. Annemler falan tatile gitti. Ben günlük video yetiştireceğim diye tatile gitmedim.
Eren hala tatile geri dönmedi, o ayrı. Çocuğa bak lan, gitti gelmiyor. Annem geldi en azından bir gördü, hani halimi hatırımı sordu. Ama annem de bugün geri gidecek Tekirdağ. Ben tekrardan gidemeyeceğim. Çünkü günlük olarak video yüklemem lazım. Hani video yetiştirmem lazım. Pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Hani bir insan mesela oyun oynayınca mutlu olur. Ne bileyim dışarı çıkınca mutlu olur. Ben de video yükleyince mutlu oluyorum. Aramıza yeni kişiler katılınca mutlu oluyorum. Bir video böyle otuz bin, kırk bin, yüz bin like alınca mutlu oluyorum. Umarım sizleri de mutlu edebiliyorumdur. Yani böyle videolarla falan eğlendirebiliyorumdur. Bir şeyler öğretebiliyorumdur. Hani her videonun sonunda hayatın tadını çıkartıyorum. Bundan umarım bir şeyler çıkarıyorsunuzdur. Hani ben boşu boşuna orada hayatın tadını çıkart. Hani bunu ben boşuna demiyorum. Ve dediğim gibi YouTube'la ilgilendiğim için ders notlarım düşük. Fakat ben inanın bir gram pişman değilim. Zaten sınıfı geçiyorum ben. Teşekkür alıp da geçmişim ya da takdir alıp da geçmişim. Ne fark eder benim için. Arkadaşlarım da sınıfı geçiyor, ben de geçiyorum. Önemli olan Allah'ın takdiri. Diyeceğim ama din kültüründen de kopya çekmişim ya. Allah'ım. <laughs> Ulan ya. Keşke çekmeseydim. Zaten din hocası beni çağırdı. Murat niye kopya çektin filan dedi. Dedim hocam şeytan uydum kusura bakmayın dedim. Ama yine de K girmiş. Matematik iki, iki puanı kendi emeğimle hakkımla aldım zaten. Sınavda adımı soyadımı yazdım, ona puan vermiş büyük ihtimalle. Sonra sınavıma çalıştım, dedim Murat bak bu not ne? Senin bu notu düzeltmen lazım. Bak bir şeyler yapman lazım Murat dedim. Bu böyle gitmez. Sonra sekiz aldım. Yabancı dilden nasıl sıfır aldığımı hiç sormayın zaten. Yabancı dilden de girmedi almışım. Onun sebebi şey, bizim birinci dönem farklı bir tane hocamız vardı. Nakil aldırdı gitti. Yerine farklı bir tane hoca geldi. Bu da beni sınav yapmayı unuttu. Dedim hani eğer karne gününe kadar söylemezsen böyle illaki bir not girmesi lazım. elli altmış kere uf mis falan diye düşünüyordum. G girmiş. Ve biliyorsunuz ki devamsızlık yüzünden sınıfta kalıyordum. Onu halletmeye çalıştık annemle. Gittik dilekçe vesaire verdik. Bakalım yarın belli olacak. Eğer dediğim gibi bu videoya artı yirmi bin like gelirse yarın okul vlogu çekerim. Hani sınıfı geçtim mi geçmedim mi hep beraber görürüz. Sınıfı geçiyor muyum geçmiyor muyum hep beraber görürüz. Şu anda e-karne çıktı, istesem bakabilirim ama bakmak istemiyorum. Yarın hazırlıyorum kendimi. O hani heyecanı, mutluluğu şu an her şeyi yarına bırakıyorum. Siz de benimle yaşamak istiyorsunuz arkadaşlar o heyecanı, mutluluğu ya da hüznü. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video dediğim gibi sahura kadar yirmi bin like gelsin. Ben de okul vlogu yapacağım. Buraya kadar da yani sadece dehşetül vahşet kötü ders notlarımı sizlerle paylaşmak istedim. Bir YouTuber'ın okul hayatı nasıl olur, ders notları nasıl olur onu görün istedim. Yani YouTube'a başlayacaksanız bir şeyleri feda etmeniz gerekiyor, riske atmanız gerekiyor. İki seçeneğim vardı. Ya siz ya da okul. Ben sizi seçtim, okulu feda ettim yani ama hiç de pişman değilim dediğim gibi. Neyse, bu dakikaya kadar izleyen herkese herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Ve hala kanalıma abone olup aramıza katılmadıysan çok ayıp ediyorsun. Bak biz dört yüz otuz binlik böyle muhteşem, dev, dehşetül vahşet, efsane bir aileyiz ve seni de aramızda görmek isteriz. Sen de mutlaka abone ol, aramıza katıl, bildirimleri de açmayı unutma. İnşallah bu videoyu annem izlemez. Neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Her zaman dediğim gibi hayatın tadını çıkart. Cidden bak, hayatın tadını çıkart. Kendine iyi bak, hoşça kal. Yarınki videoda görüşmek üzere. Ve unutma saat yirmi üç otuzda yani on bir buçukta Twitch üzerinden canlı yayındayım. Seni de bekliyorum. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri bulabilirsin. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bay bay. Dediğimde videonun bitmesi lazımdı ama bitmiyor çünkü bir şeyler daha söylemem lazım. Şuralarda çıkan videoları izlemeyi unutma ve hala kanalıma abone olup video like atmadıysan bu ikisini yaparsan çok sevinirim. Şimdi ne zamanı çok iyi biliyorsun zaten, bunu artık ezberlemişsindir. Sonlarda ne yapıyoruz? Twerk. Twerk.
Twerk. Twerk. Work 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 work. Bu twerk herhalde keyfini yerine getirir. Twerk zamanı. Twerk. Twerk, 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 twerk.